İzmir Gettoları serime kaldığım yerden devam ediyorum. Şu an Kadifekale'deyim. Yani birçok kişiye göre İzmir'in belki de en tehlikeli bölgelerinden birinde. Yalan yok, başlarda buraya gelip gelmeme konusunda bir kararsızdım. Çünkü durduk yere başımı belaya sokmak istemedim. Ancak sonra düşündüm ve dedim ki ya bir yola çıkıyorsak o yolu tamamlayalım. O yüzden ekipmanlarımı topladım ve soluğu direkt burada aldım. Haydi o zaman hazırsanız İzmir'in bu en tehlikeli bölgelerinden birisi olan Kadifekale'de gezimize başlayalım. Bakın arkadaşlar, buradaki böyle eski yapıları görüyorsunuz. Selamünaleyküm. Buralı mısın kardeş? Buralı mısın?
Ha, yok abi, Suriyeliyim.
Ha, adın ne?
Cuma.
Cuma, memnun oldum.
Ben de Suriyeliyim.
Burada mı yaşıyorsun peki?
Evet.
Ya ben hep şey duydum, buraların sıkıntılı olduğunu duydum. Öyle bir şey var mı? Hani burada geceleri falan böyle kavga olaylar falan oluyor mu?
Yok abi.
Sen ne zaman geldin buraya?
Ha, bu 10 sene.
10 sene oldu, anladım. Kaç yaşındasın?
Ha, 17.
17, anladım. O zaman tanışma memnun oldum Cuma.
Evet.
Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Sen de abi.
Yine bakın şurada ufak bir dükkan gördüm. İçeride müzikler çalıyor. Kahve falan. Selamünaleyküm dayı. Bir kahve alabilir miyim ya? Nescafe var değil mi?
Ne yapıyor?
Tamam. Bir Nescafe alabilir miyim? Merhaba. Hadi çak. <laughs> Şey diyeceğim. Burası tehlikeli bir yer mi? Ben hani burada video çekmek falan istiyorum.
Şimdi sen YouTube için mi çekiyorsun?
Aynen.
Çok güzel oldu. Bak şimdi. Bu YouTube için çekim yapanlarla bu YouTube için nasıl kullanmam gerekiyorsa bilmiyorum.
Hı hı. Mikrofon. Ben tutayım sana, sen konuş böyle.
Bu YouTube için çekim yapanlarla görüşmek isterdim. Ne görüşmek isterdim?
Hı hı.
Gelmeden, görmeden Antep'teki bir adamın Kadifekale için yapacağı bir yorum ne kadar doğru olabilir?
Çok doğru. Çok ön yargı var zaten.
Şimdi burada gez. Bak burada gez. Kadifekale'de gez.
Hı hı.
O sen kendi kulaklarından kendini soruyorsun, diyorsun ki Kadifekale tehlikeli bir yer mi? Kendin gez. Gör. Gör. Sonra üstüne senden bir ricam var. Senden bir ricam var.
Tabii.
Özellikle şunu söyle. Kadifekale için yorum yapanlar, özellikle bu Alsancak'ta ne bileyim bir çekim yapmış. Diyor ki İzmir'in tehlikeli semtlerini sayınız. Kuruçay tehlikeli Kadifekale.
Aynen, aynen. Ben de izledim onu.
Gürçeşme, Mehtap, Kadifekale.
Evet.
Agora, Çeşme'nin Kadifekale. Kadifekale var. Şimdi ben balık tutmaya gidiyorum.
Hı hı.
Geçen gittim balık tutmaya. Bir 10 dakika olmadı. Kordon gibi bir yerde bir baktım kadının bir tanesi birisini denize attı. Denize attı. 2 dakika geçmedi. 4-5 tane geç birbirine girdi. Babacığım ben 45 senedir buradayım. 12 senedir de burada çay iş yapıyorum.
Hı hı.
Buranın restorasyonu yaptık. 12 seneden beri her gün gelmediğim gün yok. Babacığım bir kere bir tartışma olmadı. Kadifekale tam söylenenin tam tersi. İzmir'de gelip huzurla, huzurla bir çay içebileceği, bir sohbet edebileceği, İzmir'in en güzel, en güzel, keşfedilmemiş, sadece geçmişten üstüne atılan yani şehirden dolayı nasıl at çamuru izi kalsın.
Evet, evet.
Kadifekale öyle söylenen bir yer değil. Değil, kesinlikle değil. Etrafında kaç kişi insan var. 12 senedir ben buradayım. 12 sene içerisinde Şimdi bu nedir? Karakola yansır değil mi? Bir olay olursa.
Evet.
Babacığım git karakola sor. Kadifekale polisleri bile boş oturuyor.
<laughs> Doğrudur.
Hani yok bir şey yok, adamın müdahale edeceği bir şey yok. Hani bir şey en fazla bir trafik ne bileyim ufak tefek bir çocuk yaygarası. Onun haricinde Kadifekale'de öyle söylendiği gibi.
Bunu duyduğuma sevindim çünkü hani ben de hani güzel bir şekilde video çekmek istiyordum.
Hani gelen
Bir de ön yargılardan da kurtulayım istedim.
babam benim. Şimdi sana demek istediğim şu. Neyse onu söyle.
Tamam.
Neyse onu söyle. Hani neyse.
Ben de o şey yok. Ben neyse onu objektif bir şekilde tarafsız onu söyleyeceğim.
Heh. Şimdi kimi Kadifekale herkesin gelip bak şöyle diyeyim tavsiyem. Gelsinler Kadifekale'ye. Gelsinler. Kadifekale'de şu an ya şöyle bir etrafına bak. Bir Alsancak'ta kordonda insanlar işçi affedersin.
Evet, çok güzel bir yer. Çok tarihi bir yer.
Nefes kokusunu çekiyorum bak kardeşim. Gel sana İzmir'in en güzel yeri. Gel nargileni iç. Gel turistik bir bölge. En azından temiz bir ciğerlerini temiz bir hava çek. Sana Kadifekale'de insan kalmadı.
Doğru. Hep yıkıldı değil mi buralar hep?
İnsan kalmadı. Şimdi burada en eskisi benim. Birkaç tane daha burada esnaf var eskilerden.
Hı hı.
Eskilerden. Burada Kadifekale kimlere kaldı? Buyur kardeşim çek. Suriyelilere kaldı.
Evet, o ben geçen hafta Basmane'deydim.
Suriyelilere kaldı.
Hakikaten orası da Orta Doğu gibi olmuş.
Babam benim İzmir.
Çok şaşırdım. Ballıkuyu buraya yakın mı?
Efendim?
Ballıkuyu yakın mı buraya?
Ballık hemen alt taraf. Heh.
O zaman ben buradan yavaştan gideyim. Senin dediklerini de çok güzel bir şekilde söyledim.
Eyvallah başım.
Umarım hani ön yargıları falan da güzel bir şekilde yıkarız. Bu arada kahve ne kadar?
Babacığım kahve burada gördüğün gibi 10 lira Nescafe.
10 lira. Şöyle vereyim.
Eyvallah babacığım, teşekkür ederim.
İsim ne ustam?
İsim babam benim Bayram.
Bayram. Berkay, ben de memnun oldum.
Ayağına başım gözüm kardeşim benim.
Videoyu yayınlayacağım haftaya.
Eyvallah her zaman buyur kardeşim, her zaman.
Umarım serzenişlerin gerekli mercilere ulaşır.
<laughs> Eyvallah dostum, eyvallah dostum. Ben babacığım ben. Şöyle bizim Kadifekale bir çiçek gibi yer. Herkes gelsin. Bak biz burada top oynuyoruz. Gençler gelsin, <laughs> ihtiyarlar gelsin.
<laughs> Kolay gelsin.
Yüreğine sağlık.
Eyvallah. Evet dostlar, kahveci dayının da dile getirdiği gibi şunu anladık ki hakikaten buranın insanları da artık Kadifekale hakkında tehlikeli bilmem ne denilmesinden çok rahatsız. <laughs> Tabii ben de burayla alakalı tehlikeli ifadesini kullandım. Çünkü neden? Hani buraya gelmeyen birisi için hakikaten 5 tane gidin İzmirli'ye sorun. Ona deyin ki İzmir'in en tehlikeli mahallelerini bana sayar mısın? Tenekeli'yi söyler, Kuruçay'ı söyler, Çimentepe'yi söyler ve Kadifekale'yi söyler. O yüzden zaten ben de Kadifekale'nin tehlikeli olup olmadığını bizzat tatbik etmek için olay yerine geldim. Umarım o dayı haklı çıkar da ben yanılırım, biz yanılırız ve bu ön yargılar bir şekilde kırılır ve ben de bu Kadifekale videosunu güzel bir şekilde sonlandırırım. Baksanıza arkadaşlar, o ünlü Kadifekale'nin surları. Geçen hafta da bahsetmiştim. Büyük İskender buraya geldiğinde milattan önce 300'lü yıllar olması lazım. Buraya Kadifekale'ye geliyor. Burada avlanıyor ve burada bir rüya görüyor ve şehri burada kurması gerektiğine kanaat getiriyor. Zaten baktığınızda Kadifekale'de İzmir'in en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Dostlar bakın burada da şöyle bir pazar kurulmuş. Kolay gelsin. Burası Pagos Üretici Pazarı diye geçiyor değil mi?
Bir Gitti ki kaç ay oldu? 7-8 ay oldu.
Hı hı.
Onlar da gelmiyor.
Gelmiyorlar mı?
Yok.
Burası ne diye geçiyor? Pazar, ufak bir pazar diye geçiyor değil mi?
Küçük bu pazar oldu. Kaç sene oluyor? 20 sene fazla oluyor. Bu pazar var.
Müşteri çok oluyor mu peki?
Yok oğlum, bununla müşteri yok.
Ha, anladım. Sadece gösteriyorsunuz öyle.
Evet, gösteriyorum. Alsın alsın, almasın almasın. Ne yapalım? Kimse gelmiyor.
<laughs> Anladım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Burada benden başka kimse yok. Herhalde hava bir ısınıp bir soğuduğu için, bir yağmur yağıp bir güneş açtığı için insanlar bugün dışarıya çıkmak istememişler. Baksanıza burada da şöyle ufak bir oyuk buldum. Adeta miğfer dibinin bombalanmasına sebep olan o su arığı var ya, bana orayı anımsattı. Demek ki <laughs> kale savaşlarında buralar böyle zaaflı yerlermiş. Dikkatli olmak lazım. Ve arkadaşlar şu devasa Türk bayrağını görüyorsunuz. Ne kadar da güzel dalgalanıyor değil mi? Bakın arkadaşlar, burada bayrakla alakalı malumatlar var. Direğin yüksekliği 40 metreymiş. Bayrağın boyutları 9 metre çarpı 13,5 metre. Bayrağın alanı 121,5 metre kareymiş. Hakikaten de ününe yaraşır derecede bir güzelliği var. Şimdi burada Kadifekale'nin en yüksek surlarına tırmandım. Baksanıza İzmir şu an kelimenin tam manasıyla ayaklarımızın altında. Ve arkadaşlar burada Kadifekale'nin hemen girişinde kalenin kısa bir hikayesi, kısa bir tarihi var. Oraları okumayı size bırakıyorum. Ancak benim şurada ilgimi çeken Evliya Çelebi 1671'de Kadifekale'den şöyle bahseder diyor. Kale içinde sadece bağ ve bahçeler kalmış. İçindeki han, hamam, çarşı, pazar ve cami harap olmuş. 30 kadar yeniçeri ve aileleri ile bunlara ait kiremit örtülü evler var. İşte tarihe temas etmek diye ben buna derim.
Bakın.
<laughs> Konuş konuş.
Allah. Ne yapayım? Sanki böyle bir duyarlı bir kamera ha.
Eyvallah. Şey aynen ufak bir kamera.
Yo yo, sağa sola da kendi dönüyor.
Tabii tabii başı böyle şey oynuyor.
Mentolü patlatırsın amma.
Peki kim yönlendiriyor bunu?
Alayım ben de ya. <laughs> Eyvallah. Ben?
Sen.
Aynen.
Sağa sola da sen çeviriyorsun.
Yo, otomatik. Mesela bak.
Yüze mi?
Aynen bak mesela kafanı çevir şöyle bir.
Çevirin. Şşt oğlum bakma.
Bak bak şöyle bak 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 dönüyor direkt. Otomatik yüz tanıma sistemi var.
Bu benden akıllı la.
<laughs> Ya estağfurullah. Nereden geldi bu?
Her yerden geliyor.
Ne kadar bunlar?
Ne kadar vallahi işte değişiyor.
Bunlar valla Mardin'de bedava.
Mardin'in orada doğru değil, bedava mı?
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol dostum.
Bakın arkadaşlar zaten buradaki evlerin çoğu yıkılmış, harap olmuş gecekondu evleri. Eskiden buralar tahliye edilmiş değildi ve daha kalabalık insan nüfusu burada yaşıyordu. İlk buraya Konyalılar gelmiş, ondan sonra Mardinliler gelmiş. Ama şimdi onların da popülasyonu burada azalarak onların yerine buraya SURİYELİLER de oluşmuş. Yani baktığınız zaman Kadifekale her zaman öteki insanların yaşadığı bir yer haline gelmiş. Wow, şu merdivenlerden aşağı inmek istedim ancak oradan çıkış yok galiba.
Baksanıza tavuklar, horozlar. Kadifekale'nin dar sokaklarında kaybolmaca. <laughs> Şurada iki tane yol gördüm. Şuradan mı gitsem? Sanırım şuradan aşağıya giden yol yok. Şuradan gidelim. Bu sokak bana şunu anımsattı. Bir tane Latin Amerika ülkesinde bir bisiklet yarışı oluyor. O bisiklet yarışında bisikletçi böyle ara sokaklardan, engebeli yerlerden falan geçiyor. Burayı görünce aklıma direkt o video geldi. Bir bisiklet olsa biz de herhalde buradan aşağıya doğru böyle yardırırdık. Selamünaleyküm. Baksanıza böyle ön yargının olduğu kadar tehlikeli bir yer değilmiş. Ya da saat daha erken mi? Bakalım. Saat 2'yi 10 geçiyor. Merhaba. Burası hangi mahalle diye geçiyor?
5262 Doldurma yokuşu, Balıklı.
Ballıköy burası değil mi?
Evet. Balıklı aşağıda kalıyor. Burası doldurma yokuşu.
Aa, anladım.
Yokuş.
Direkt şuradan inebilirim değil mi aşağıya?
Aşağı indin mi Balıklı'ya ineceksin.
Hı hı. Teşekkürler. Bakın nerede olduğumu soruyorsanız şöyle yanıtlayayım arkadaşlar. Aşk-ı Memnu sokağındayım. <laughs> Şurada Arapça bir yazı asılı. Ne olduğunu anlamak mümkün değil. Kolay gelsin. Şu sigaradan alabilir miyim? Baksanız arkadaşlar, bu Cino benim çocukluğumun çikolatasıdır. Sonra bir ara kaldırılmıştı. Yeniden sanırım üretilmeye başlamış. Gördüğüme çok sevindim. Yine keza Tik Tak'ların şöyle bir çakması, hip hop, altın çikolatalar falan.
Hangisinde?
Şu Kaptan Black aromalı mı?
Yok, sade.
Ne kadar o?
25.
Tamam, ben onu alayım. Şöyle. Tamam, teşekkürler. Burada daha önce hiç görmediğim bir tane sigara gördüm. Kaptan Black'i tabii ki de biliyorum. Eskiden ben de pasajdan gider çikolatalı, vanilyalısından alırdım ama Kaptan Black, bunu ilk defa görüyorum böyle bir sigara. <laughs> Bu da Kadifekale'ye özgü olsa gerek. Şurada bir çay için biraz dinlenmiş olayım. Kıraathanenin şurada tesbih koleksiyonunu görüyorsunuz. Televizyonda Kurtlar Vadisi. Bakın burada da Müslüm Baba'dan tutun Kemal Sunal'a kadar. Aa, şurada da çizim var Kadifekale'yi temsil eden. Şöyle bir demli çay aldım. Belli, güzel böyle kaçak çay. Sağ olsunlar buraya gelip video çekmeme izin verdiler. Ama kendilerini çekmemi istemediler. Onları da anlayışla karşılayın. Kafe Denk değil mi burasının adı? Buraya geliyorsanız illaki Kafe Denk'e de uğrayın. Kendiniz görün, kendiniz tanışın ve kaçak çaylarından şöyle bir için.
Kıraathaneden az önce ayrıldım. Sordum, dedim ne kadar borcum? Ne borcu abi filan, hani bizdensin dediler. Ya yok dedim, hani öyle şey olur mu? Buraya kadar gelmişim. Çay içmişim, su içmişim. Söyleyin dedim borcum ne kadar? Yok yok dediler. Direttim, yine de onlar ısrar ettiler. Bizdensin dediler ve benden para almadılar. Zaten orada konuştuğum kişi videoyu attığım zaman izleyeceğini de söyledi. <laughs> Buradan teşekkürümü kendisine bir daha yollamış olayım. Baksanıza şu gecekondulara. Benim o çok sevdiğim gettolardaki böyle tepeye doğru çıkan o güzel yokuşlar. Şurada da bir kazı alanını görmekteyim. Zaten burada nereyi kazsanız altından antik döneme ait bir şeyler illaki çıkıyor. Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin. Ve nihayetinde Ballıkuyu'ya geldim arkadaşlar. Ballıkuyu'da ilk dikkatimi çeken şu oldu. Burada adım başı Suriyeli ve Afrika kökenli insanlar yaşıyor. Ben açıkçası Basmane'de diyordum hani Türk'ten çok Suriyeli, Afrikalı insan var ama baktığınızda Ballıkuyu'nun da Basmane'den pek kalır bir yanı yok. Baksanıza şuradaki evlerin çatılarına. Hele şurası böyle yazın o İzmir sıcağında buraya bir divan atıp tam böyle yatmalık, dinlenmelik, hatta belki nargile içmelik, çay içmelik güzel bir yer. Doğrusu kurt gibi acıktım. Saatlerdir çekim yapıyor oluşum ve bazı evlerin bacalarından süzülen sıcak ev yemeği kokusu beni iyice iştahlandırdı. Durum böyle olunca ne yapacağız? Kendimize göre ufak bir mekan bulacağız ve sokak lezzetlerini denemeye başlayacağız. Ustam selamünaleyküm. Bir yarım kokoreç alabilir miyim?
Tabii.
Bu arada dükkanı da şöyle göstermiş olayım.
Tabii tabii.
Bakın şöyle ufak, kendine has güzelliği olan bir yer. Burada çorba servisi de oluyor değil mi usta?
Tabii çorba servisimiz de var.
Hı hı. Hangi çorbalar var?
İşkembe çorbası, ayak paça, kelle paça, beyin, mercimek, ezogelin.
Aa, İşkembe de bir gün içmeye gelirim artık. İşkembeyi severim.
İnşallah beklerim her zaman.
Eyvallah. Kaç senelik burası?
Mart'ın 20'sinde 2 yıl olacak.
2 yıl olacak.
Evet.
Sen nerelisin usta?
Ben Erzurumluyum.
Erzurumlusun. Ama kokoreç bayağı güzel yani, ben bayağı beğendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Dana kokoreç yapmıyorum. Kuzu yapıyorum. Özellikle kuzu.
Bayağı iyi. Malı Kadifekale'den falan mı alıyorsun?
Barsan kokoreç var.
Hı hı.
İkinci sanayide. Oradan alıyorum.
Orada. Yine bakın arkadaşlar, burada ustanın şöyle ufak bir dolabı var. Dolabın içinde soda, ayran falan satılıyor. Altta sarımsak gördüm. Sanırım şurada marul. Ondan sonra üst tarafta da şöyle bir takım tatlılar var. Şu da sanırım sucuk.
Ama otantik bir dolap olduğu aşikar. Şimdi dostlar, sokak lezzeti deneyeceksek harbi bir sokak lezzeti deneyelim dedim ve burada kokoreççi Ali Usta'nın yerine geldim. Yarım bir kokoreç söyledim. Yanına da ayran ve şöyle tabakta da görmüş olacağınız üzere biberler var. Kokoreçe bayılırım bu arada. Bol acılı kokoreç. Şöyle bir tadalım bakalım nasılmış. Hakikaten çok güzel. Şöyle biberden de yiyelim. Normalde ben Balçova'da yaşıyorum. Oradaki kokoreççiler beni açıkçası çok bu sene tatmin etmedi. Ve ben kokoreçi inanılmaz derecede seviyorum. Bana sorsanız Rusya'da en çok hangi yemeği özlersiniz diye, kebap, lahmacun falan değil. Kesinlikle kokoreç. Hatta geçen sene Türkiye'den Rusya'ya gelecek olan bir arkadaşıma şöyle 3-4 sarma kokoreç getirtecektim. Ama sonra dedim ki bozulur falan, hiç gerek yok. Türkiye'ye sakladım kendime. Mekan ufak, küçük bir mekan. Şu an tek müşteri benim, yan tarafta bir tane kıraathane var. Görmüş olacağınız üzere bir ara sokaktayım. Ara sokakta sokak lezzetini deniyorum. Zaten bu sokak lezzetini başka nerede deneyebilirsiniz? Böyle sokak aralarında, ufak mekanlarda deneyebilirsiniz. Baksanıza, etini şöyle görüyorsunuz. Böyle çıtır çıtır olmuş. Acısı falan da gayet yerinde. Yani ustam şifa dağıtmış. Ustam kokoreçi çok güzel yapmış gerçekten. Hatta diyorum ki bundan bir yarım da eve mi götürsem? Ama soğuk soğuk kokoreç pek yenmeyeceği için böyle tadında bırakalım. Bir daha yolum buraya düşerse şayet bu ustaya gelirim. Onunla bir yarım ekmek daha yaptırırım. Berkay Uğur. Aynen. Mikrofon var. <laughs> Eyvallah, teşekkürler. Tabakta ne var ne yoksa her şeyi silip süpürdüm. Şimdi hesabı ödeyelim ve videonun kapanışını hep birlikte yapalım. Ve evet dostlar, görmüş olacağınız üzere Kadifekale gettosunda dolaştım. Hatta Kadifekale'den aşağıya doğru indim. Ballıkuyu'yu geçtim ve en nihayetinde Basmane'ye geldim. Yani denildiği gibi tehlikeli, sıkıntılı bir yer değilmiş. Gördüğünüz tek parça şu an Basmane'ye indim. Başıma bir şey de gelmedi. Velhasıl bu videomun da sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz güzel bir içerik olmuştur. En kısa sürede bu tarz içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle sizlere Kadifekale Basmane Gettosu'ndan hoşça kalın diyorum.